Podcast'imize hoş geldiniz. Bir ara bölüm yaparak sizlerle birkaç ufak gelişmeyi paylaşmak istiyorum. Başlayalı henüz kısa bir süre olmasına rağmen gerçekten pek çok kişiye eriştik. Bu açıdan podcast'i dinleyen, vakit ayıran ve çevresiyle paylaşan herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda sizlerden aldığım geri bildirimle ve analitiklerden gördüğüm kadarıyla podcast benim düşündüğümden farklı bir demografiye hitap ediyor. Ben özellikle satış profesyonellerine hitap edip satışın değişen dünyasını ele alırım diye düşünmüştüm. Ama daha çok startuplar, teknik kurucular ve genç şirketler dinliyor. Buna çok memnun oldum çünkü daha derin konulara girmeden önce biraz basitten başlamıştım ve aldığım geri bildirimler çok pozitif. Hem yazanlar oldu, abi tam yatırımcı satış stratejisi istediğinde ilaç gibi geldi vesaire gibi geri bildirimler oldu. Hem de web analitiklerinden gördüğüm kadarıyla paylaşım oranları da çok güzel. Bütün bunları dikkate alarak da bir küçük isim değişikliğine gitmek istedim. Satış profesyonellerine hitap eden satışın değişen yüzü, yeni dünyası 3.0 yerine Satış 101'e dönmek istedim. Çünkü satışın çok temel kavramları oturmadan belki de benim tanımladığım ve erişmek istediğim satış profesyonelleri diye bir komünite zaten var olmayacak. Olsa da şu anda anladığım kadarıyla birbirimizden kopuk durumdayız. Biraz bunu gidermek, biraz kendi bilgi birikimlerimizden diğerlerinin faydalanması için de böyle bir isim değişikliğine gitmeyi uygun gördüm. Artık İş Geliştirme ve Satış 101 olarak biraz daha basit konseptlerle, biraz daha satışın temeliyle ve doğrudan hemen sahada uygulanabileceğiniz küçük önerilerle beraber podcast'imizin bundan sonraki bölümlerine devam edeceğiz. Bunları derleyip bir e-book olarak da sunmayı planlıyorum. Onu sonra konuşuruz zaten. Tekrardan vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.